Şehir dışında okumanın maliyeti her geçen gün daha fazla artıyor. K Y K yurtlarına gelen yüzde seksen oranındaki zam vatandaşlar ve öğrenciler tarafından tepkiyle karşılandı. Biz de Bursa'da vatandaşlara ve öğrencilere konuyla ilgili fikirlerini sorduk. Bakalım Bursalılar konuyla ilgili ne düşünüyor? yüzde seksen oranında bir zam yapıldı K Y K yurt ücretlerine. Şehir dışında okuyan öğrenciler için inanılmaz maliyetler arttı. Bu konu hakkında sizler neler düşünüyorsunuz?
Allah yardım etsin yani. Zam zaten her gün geliyor.
Hı hı.
Her gün alıştık. Öğrencilere böyle yapılması da yani çok çok kötü. Özel yurtlar zaten kalınacak gibi değil. K Y K'lar vardı bir. Onda da böyle olduysa
Özel yurtların fiyatları zaten yüksekti. Kira fiyatları son bir yıldır inanılmaz artıyor.
aşırı derecede.
Şimdi K Y K yurtlarına da yüzde seksen oranında bir zam yapıldı. Öğrenciler ne yapacak?
<laughs> Okumaktan vazgeçecek herhalde herkes yani. Yapacak hiçbir şey yok.
Hı hı.
Zaten açıklamalar da belliydi. dört beş kişi bir ev tutun orada kalın falan filan. Yani bu şekilde.
yüzde seksen oranında bir zam yapıldı ve şu an bin liradan fazla yükseldi. Üniversiteyi şehir dışında okuyan öğrenciler için çok zor bir durum. İnanılmaz maliyetler çıkıyor. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Sen de bir öğrencisin.
Abla vallahi biz de öğrenciyiz. Vallahi biz de çok zor durumdayız. Ayrıca ben üniversiteli değilim fakat üniversitede olan tanıdığım insanlar var. Ailemde de var ayrıca. Cidden geçindirmek zor ve çoğu üniversiteli öğrenci de zaten ek olarak işte çalışmak durumunda kalıyor. Ama o işteki para da yetmiyor çünkü K Y K yurtları dışında birçok gider oluyor yani.
Hı hı.
Ondan dolayı da çok pahalı olduğu için hükümetin yardım etmesi gerek ama kimse yardım etmediği için öğrenciler zor.
Hükümet zam yaptı şimdi yüzde seksen.
Vallahi abla hatalı hatalı bir şey tercih ama yapacak bir şey yok yani. iki bin yirmi üçü bekliyoruz biz de işte öyle.
Valla benim ev kiram geçen sene bin üç yüz elli idi. bir artı sıfır stüdyodayım, Antalya'dayım. Şu an dört bine çıktı. Tek seferde. yüzde yirmi beş olayı geldikten sonra bir dava açma muhabbeti döndü. Evden çıkarılmakla tehdit edildim. O yüzden elimden bir şey gelmediği için de bir şey yapamadım. Bu arada K Y K'da kalan, e, yedi sekiz tane arkadaşım bu sene okul dondurma kararı aldılar. Çünkü K Y K ile geçiniyorlar. Artı ekstra işlerde çalıştıkları için o parayla geçinmeye çalışıyorlar. Ee, yani bilmiyorum ne yapacağız. Ben de bir yandan normalde Antalya'da yaşıyorum. Buraya sırf bir abim, e, bir iş yeri açtığı için oraya çalışmak için geldim. Para biriktirip bir iki aylık kiramı çıkarabilirim diye geldim yani. Onun dışında bilmiyorum ne olacak.
Peki şimdi, e, özel yurtların fiyatı zaten inanılmaz yüksekti. Son bir yıldır kira fiyatları da inanılmaz yüksekti. Sen de yaşamışsın durumu. E, yüzde seksen oranında bir zamla devlet, e, yurtlarında hani ne amaçlanıyor olabilir?
Yani şu an e, tamamen zorunlu bırakıldığını düşünüyorum ben. Şu an zaten e, cemaat olayı tekrardan gündemde, hiç gitmedi zaten de. İsim değiştiriliyor sadece yıllardır.
Hı hı.
Ya şu an onlara gitmeyin bize gelin kafası başladı çünkü e, bana S M S bile geldi. E, yani işte üç yüz elli liraya bir ay gelin kalın falan.
Hı. Cemaat yurtları daha ucuz oluyor.
E tabii tabii gelin işte bizle kalın, duanızı edin. Sabah hep beraber namaza kalkın. Kalkmıyorsanız işiniz yok burada, git çıkın gidin falan. İşte e, Kemal Atatürk kötülemeleri. İşte oradan çıkıyorum başka olaylar. Ya bu arada onu geçtim. K Y K dediğiniz e, Akdeniz'de geçen ay bir intihar vakaları patladı. Haberiniz olmuştur.
Evet, evet.
E, ortak arkadaşım olan son vefat eden kişi, benim de ortak arkadaşım vardı çocukla. E, intihar olduğunu hiçbirimiz düşünmüyoruz hala. E, meclise bu konu taşındı. Bir öğrenci temsilcisi gönderdiler. Meclise bu konu taşındıktan sonra e, reddedildi tabii ki. Araştırılması tamamen katiyen olamaz falan diye. Konu kapandı. Arkadaşımızın cenazesine gittiğimizde ailesi bizim yüzümüze bile bakmadılar utançlarından. Çünkü onları da korkutmuşlar. Ben yani bilmiyorum o yüzden. Yani şimdi Antalya K Y K yani e, yurdun tam ismini hatırlamıyorum. O kampüsün içindeki erkek K Y K'da şu an zaten cemaat olayı dönüyor. Ve bu alenen itiraf da edildi. Rektörlükten bir ses gelmedi. Twitter'da bu arada kendi rektörüm ve kendi okulum beni engelledi. Bu konularla ilgili konuştuğum için. Yani o yüzden hakkımızda hayırlısı da diyemiyorum artık. Çünkü önümü göremiyorum. O şekilde.
K Y K yurtlarına yüzde seksen oranında bir zam yapıldı. Ee, zaten bir yıldır kira fiyatları inanılmaz artıyordu. Öte yandan özel yurtlarda zaten fiyatlar çok yüksek. Şimdi K Y K'ya da bu yapılan son zamla birlikte üniversite öğrencileri, şehir dışında okuyan öğrenciler ne yapacak? Bunu vatandaşa soruyoruz. Siz neler düşünüyorsunuz?
Bu a, üniversite okuyan öğrencilerin işi çok zor. Çok zor. Ee, benim tanıdığım çevre artık herkes kaçıyor. Dünyanın, bütün dünyayı geziyorum ben. Bütün dünyayı geziyorum. Dünyada Türkiye'den güzel ülke yoktur. Bunu kimse değerlendirmiyor. Herkes çapma kapma peşinde.
Peki öğrenciler ne yapacak?
İşleri zor. Çok zor. Ben iki tane oğlum var. Birisi matematik bitirdi, birisi resim bitirdi. Yeni bitirdi daha. Dokuz senedir emekliyim. Sabah altıdan akşam sekize kadar çalışmak zorundayım. Hem de emekli maaşım en yükseklerden alıyorum.
Dünkü gün birisinden tartıştık böyle bir konuyu. Ben de asgari ücretten çalışıyorum diyor, bir de para arttırıyorum diyor. Konuşturmayın beni daha fazla. Ben asgari ücretten çalışıyorum diyor, para arttırıyorum diyor.
Si-
Nasıl arttırıyor ben anlamadım. Ben anlamadım.
Peki siz nasıl okuttunuz çocuklarınızı şehir dışında? Evde mi kaldılar, yurtta mı?
Yurtta kaldılar.
Özel yurt mu?
Özel yurtta. Özel yurtta ama benim dediğim gibi emekli maaşım
Artı çalışıyorsunuz.
artı sabahın altı akşam sekize kadar.
Anca bu şekilde yetiştirebildiniz.
Zor zoruna.
Yani şu an bu fiyatlar yüzünden zaten çoğu öğrenci okumayı bıraktı diye düşünüyorum ben. Çünkü e, mesela yurt dışına gitmeye kalksak, yani şehir dışına, fiyatlar zaten gördüğünüz gibi e, yemeğe mi desek ayrı eve çıkmaya kalksak yine kira fiyatları farklı. Bu sefer yemeğe para ayıracağız. Yurtlar desek ayrı fiyatta. Bence bizim okumamızı istemiyorlar bu ülkede diye düşünüyorum ben. Yani benim fikirlerim böyle. Çünkü okumaya kalksak bile okuyamıyoruz. Yani çoğu öğrenciler lise terk bırakıyorlar ya da açığa geçip iş. Yani şu an bence bir öğrencinin iş bakmak yerine okumaya önemsemesi lazım ama tanıdıklarım bütün arkadaşlarım hepsi iş bakmaya, kendi parasını çalışmaya kazanıyor yani.
Ee, bu yaşta şu an ev geçindirmeye çalışıyorum. Hani e, zaten yani bunu söylesem bilmiyorum da annem babam ayrı. Tek başıma ev geçindirmeye çalışıyorum. Anneme yardımcı olmaya çalışıyorum. Günde on altı saat falan çalışıyorum. Ben yani bu zamların da farkındayım. Olur da ileride üniversite bir, gibi bir planım olursa yurt dışında okumak veya e, başka bir yerde okumak tabii ki her gencin istediği bir şey. Abim okuma boş ver diyor. Üniversite şu an senin için gereksiz diyor. Sen şu an paranı kazanıyorsun, o senin için yeter diyor. Annem de aynı şey, babam da aynı şey diyor. Yani şu an eve para getirebiliyorum Allah'a şükür. Bir şekilde eve para getirebiliyorum. Yani liseyi bitirip bir an önce Allah'ın izniyle.
Hayata atılmak istiyorsunuz.
Aynen.
K Y K yurt ücretlerine yüzde seksen oranında bir zam yapıldı. Konuyla ilgili ne düşünüyorsun? Şehir dışında okumak isteyen öğrenciler için bayağı bir maliyet söz konusu.
Ya herkesin kararsızlığı var bu konu hakkında. Ya onun dışında şu an herkes dört beş kişi ev tutma gibi ev tutarak kirayı çıkarmaya çalışıyor. Kiralar da çok arttı. Yani daha hiçbir şey belli değil. Daha hala zam yapılacak falan diyorlar. Biz de hala ev peşinde bakmayız. Dört arkadaş şu an beraber ev bakmaya gidiyoruz. Öyle bakalım. İnşallah.
Hem ev kiraları artıyor hem de bir yandan devlet kendi K Y K yurtlarına çok büyük oranda zam yapıyor.
Evet.
Bu konuda ne düşünüyorsun?
Ya orada kalınmayacağını bize gösteriyor öncelikle. Onun dışında market alışverişi dahil şu an uçuk fiyatta. Yani biz de ne yapacağımızı bilmiyoruz. Kendimiz elimizden geldiğince karnımızı tok tutmaya çalışıyoruz. Nerede kalacağımız bile şu an kararsız yani.